Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasına herkese merhaba. Sizlerle bugün tuzlu kurabiye tarifimi paylaşacağım ve aylarca bayatlamayan, dilerseniz yarısını buzluğunuza atıp ansızın gelen misafirleriniz için rahatlıkla çıkartıp bir yarım saat sonra servis edebileceğiniz harika bir lezzet oluyor. Muhakkak sizler de deneyin derim. Malzemeler kısmı bu videonun altında yazılı olacaktır. Dilerseniz oraya da göz atabilirsiniz. iki yüz elli gram kadar margarinimi ilave ettim. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ, bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı kadar sirke, iki yemek kaşığı kadar çörek otu, bir tatlı kaşığı kadar tuz, iki yemek kaşığı kadar pudra şekeri, bir paket kabartma tozu. Bu şekilde ekliyoruz. Yumurta sarımızı ekledik. Onun beyaz kısmını bulamak için ayıracağız. Bilginiz olsun. Yumurtamızın sadece sarı kısmını kullanıyoruz. Daha sonra biraz elimizle hafif karışmasını sağlıyoruz. Daha sonra dört buçuk beş bardak kadar, su bardağı kadar un kullanacağım. Ben normalde dört buçuk bardak kullandım. Bilginiz olsun. Un miktarı un markasına göre değişiklik gösterebilir. O yüzden sizden ricam üç buçuk dört bardaktan sonra kontrol eklemenizde fayda vardır. Ben toplamda dört buçuk bardak ekledim. Bilginiz olsun. Bu şekilde ele yapışmayan, kulak memesi kıvamında olacak şekilde yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Kıvam ve dokusu bu şekilde olacak, bilginiz olsun. Yuvarladığımızda gördüğünüz gibi herhangi bir ele yapışmıyor. Gayet güzel ve kıvamlı bir hamur oldu. Daha sonra üzeri için ayırmış olduğumuz yumurta akı, iki yemek kaşığı kadar haşhaş, iki yemek kaşığı kadar da kavrulmuş susam koyuyoruz bulamak için. İlk önce yumurta akımıza batırıyoruz. Daha sonra susamla mavi haşhaşlı karışıma hafif bastırarak daha sonra yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize dizeceğiz. Önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırında yaklaşık on beş ila on yedi dakika arası kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Burada seksen doksan taneye yakın kurabiye elde ediyoruz. Ama kurabiyelerimiz fındık büyüklüğünde oluyor, bilginiz olsun. Siz bunu porsiyon olarak tabii ki daha büyük olarak da yapabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Ama ben lokmalık, direkt tek lokmada yemelik şeklinde yapmak istedim. Sizler bunu tabii ki porsiyonunu daha büyük yaparak da yapabilirsiniz.
Tuzlu kurabiye tarifim bu şekilde. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bu videomu sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.